Evet, orman. Yol kenarı, ağaçlar. Yol yani düzgün bir yol, öyle diyeyim. Burası şehir dışı. Buna rağmen düzgün, 70-80 kilometre hız sınırı olan bir yol. İleride şeyler var tabii. Rüzgarla elektrik enerjisi üreten pervaneler var işte şeyde görünüyor. Avustralya ayrıca solar panelle elektrik enerjisini en çok elektrik enerjisi üreten ülkelerden bir tanesi. Çin sanıyorum daha fazla ama yani kendi nüfusuna göre Avustralya bayağı bu işten faydalanıyor. Rüzgar enerjisinden de, rüzgardan da elektrik enerjisi üretme konusunda bayağı çaba gösteriyor. Umarım bütün dünyada çevrenin sağlığı için işte bu kömürden, petrolden, şundan bundan elektrik üretme işinden kurtulmaları mümkün olur. Bu da insanlığa bir katkı olur. En azından bu planeti,
In 600 meters, turn right onto Yendon Number 2 Road.
bu dünyayı korumak için bir avantaj. Şeye dikkat etmedim, yani görünüyorum ama yol kenarındaki evlerin üzerinde eğer görünüyorsa güneş panellerini görebilirsiniz çatıda.
Turn right onto Yendon Number 2 Road. Continue on Yendon Number 2 Road for 3 kilometers.
Evet, şimdi bu arada ses giriyor, ondan sonra hallederim. Evet, yol devam ediyoruz. Sağda solda gene çiftlikler. Zaten Avustralya'nın özelliği bu. Özellikle Victoria, New South Wales, ne bileyim South Australia gibi yerlerde çok yaygın. Burada öyle çiftlikler var ki bazı ülkelerin topraklarından büyük. Helikopterlerle geziyor adam çiftliği. On binlerce baş sığır yetiştiriyor, satıyor, veriyor, bilmem ne. Yani çiftlik deyince bunlar çiftlik sayılmaz. Dediğim gibi bunlar hobby farm diyebileceğimiz tip çiftlikler. Yani adam buradan çok fazla bir gelir elde ederek geçimini sağlamayı amaçlamıyor. Tamam, gelir de elde edebilir ama hepsi değil. Daha çok bir hayat tarzı, yaşam tarzı.
Biraz büyük olanlar bir iki tane de at bulunduruyor çiftlikte. İşte kendi zevkine göre atıyla geziyor. Çiftlikte meyve, sebze, koyun, sığır, tavuk vesaire ne istiyorsa yetiştirip hem kendi ihtiyacını gideriyor. Hem de dediğim gibi hobi dememin sebebi de o. Yani hem de vaktini geçiriyor. Yani hem geçimine katkısı oluyor hem vaktini geçiriyor. Benim de hayallerimden bir tanesi bu. Daha önce de söylemiştim. Gerçi yayınlamadım ama hayaldir de henüz plan olmadı. Umarım bir gün onu da başlatırım. Yani sakin bir hayat için çok önemli. Şurada. Evet, tepeyi görüyorsunuz. Büyük bir ihtimalle eski bir yanardağ kalıntısıdır. Çünkü böyle tepeler Avustralya'da mesela şey gibi değil. Anakaradaki gibi işte geçmiş 2000 yıl, 3000 yıl önce insanların
In 500 meters, turn right onto Hogarths Road East.
oluşturduğu höyükler yok. Ya da ona benzer şeyler yok. İnsan eliyle yapılanı yok yani. Onu demeye çalışıyorum. Kendiliğinden doğal olarak da bir tepenin oluşması, küçük tepelerden bahsetmiyorum ama biraz büyükse belki çok eskidir ama bir yanardağ kalıntısıdır.
Turn right onto Hogarths Road East.
Ulan GPS seni kapatacağım olmuyor. Kapatmasam araya giriyorsun.
In 600 meters, you will turn left onto Wiggins Road.
Hele.
In 100 meters, turn left onto Hogarths Road East. Continue on Wiggins Road for 3 kilometers.
Evet. Geziyoruz bakalım dağ bayır. Hep şehirde gezecek halimiz yok ya. Zaten Bali'de gezebiliyor musun? Motosikletle, o trafikle, o şeyle. Yani o da ayrı bir dava. Gerçi onun da ayrı bir güzelliği var. O şey yapmak istemiyorum da. Ama buralar bambaşka. Buralarda bir serbestlik, bir rahatlık, ne bileyim. Bir dinginlik var, öyle söyleyeyim.
Tabii Avustralya'da bir başka şey daha var. Mesela özel mülke izinsiz giremezsiniz. Giremezsiniz. Böyle bir şey var. Onun için daha çok işte
Head southeast on Wiggins Road towards Smithsons Road. Continue on Wiggins Road for 2 kilometers.
yani özel mülke giremezsiniz. O yüzden daha çok bu milli parklara ve hazine malı sayılabilecek işte park alanları, boş yerlerde gezersiniz. Öbür özel mülk yasaları burada çok sıkıdır. İzinsiz kesinlikle giremezsiniz. O yüzden şöyle bir çiftliğe gideyim, çekim yapayım desem adamlar, insanlardan izin almam lazım. Yoksa mümkün değil. Yani bunu hatırlıyorum, Yeni Zelanda'dan adamın birisi vurup öldürmüştü birini. Çiftlik arazisinde. Büyük tartışmalara sebep oldu. Televizyonlarda şurada burada. Anlat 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 anlat. En son adam beraat etti. Yani ölen öldüğüyle kaldı. Çünkü diyor, geç tabii biraz olayın kendisi de biraz karışık. Gece vakti gelmiş. Ne niyetle geldiği belli değil. Arazisine girmiş falan filan. O da ikaz etmiş güya önce, daha sonra da durmayınca ateş edip vurmuş gibi. Yani bunu şey için anlatıyorum. Özel mülk buralarda çok şeydir. Aborjini kültürünün tam tersine, onu bir gün anlatacağım. Yani o konuda özel bir video yapacağım. Aborjinlerin kültürünün tam tersine. Aborjinlerde mülkiyet yoktur. Oy tavşanlara bak, tavşanlara. Kaçın lan. Burada tavşan ve tilki pest, yani zararlı hayvandır. İngilizler getirdiler. Bu ülkenin başına bela ettiler. Çünkü düşmanı, doğal düşmanı yok.
In 400 meters, turn right onto Midland Highway, A300.
Doğal düşmanı olmadığı için çoğalıp duruyor tavşanlar. Ve tabii kökleri yiyorlar bunlar, biliyorsunuz. Ağaç, bitki köklerine zarar veriyorlar.
Turn right onto Midland Highway, A300.
Turn right, okay. Turn right. Nasıl? Nasıl turn right yapacağız? Midland Highway'e getirdim bizi. Niye getirdim ben anlamadım ki. Neyse. Hele bir gidelim.
Continue on A300 for 4 kilometers.
Peki. Durdurmayacağım videoyu. Sonra da bunları keser biçerim ya. Konuşup duruyor. Yolda bilmem lazım. Yolu da takip etmem lazım. Onun için bu şekilde devam.
City of Balarat. Nereye? Geri mi götürüyor bana? Ne yapıyor? Overtaking not permitted. Yani burada başka aracı geçmeye müsaade edilmiyor. Hatta ortaya da şey koymuşlar. <laughs> Bariyer koymuşlar ki laf dinlemeyenler olursa da yapamasın diye. Çünkü hep kurnazlar çıkar. Ya bana ne yazmış burada diyor, ben yaparım diyenler çıkar. Onlara da işte engel koymuş. Ne yazıyor bu levhada? Mount Buninyong Winery. Ha, orada üzüm bağı varmış. Mount Buninyong'da ki üzüm bağı. Winery dediğine göre bunlar şarap falan da yapıyordur. Yani büyüktür. Yeah, Mount Buninyong Winery. Ha, oraya gitsek bedava şarap içeriz. Tadımlık veriyorlar. Şarap tadına bak diye. Veriyorlar. Bakıyorsun, alırsan alırsın, almazsan almazsın ama zaten 3-5 tane şarabın tadına baktığın zaman almaya gerek kalmaz. <laughs> Şaka bir yana da şeydir. Bu winery'lerin, şarap üreticilerinin öyle şeyleri var. Yani gidersin, bakarsın, konuşursun, verirler. Önerirler işte şu şudur, şu şudur, şu şudur, tadına bakmak ister misin? Buyur. Gibi. Ortalık yeşil tabii, kış olduğu için yağış var. Öyle çok fazla güneş yok. Dolayısıyla kuru değil şu anda. Ağaçlar zaten hep yeşil olur da yani otlardan bahsediyorum. Yani hayvanlar, çünkü bu çiftliklerdeki hayvanlar o otlarla besleniyor.
In 600 meters, turn right onto Yendon Number 2 Road.
Okay. 600 metre sonra Yendon number 2. 2 numaralı Yendon yoluna dönecekmişiz. Sağa. Turn right dediğine göre.
Turn right onto Yendon Number 2 Road.
Ulan biz buradan gitmedik mi demin ya? Yok.
Continue on Yendon Number 2 Road for 2 kilometers.
Vallahi bir şeyler yapıyor işte. Beni gezdiriyor bakalım nereye götürürse götürsün. Çok da umurumda değil. Zaten gezmeye görmeye çıkmışım. Fark etmez.
Demin bu tepeden bahsetmiştim herhalde öbür taraftan geçerken. Şimdi bu yanından geçiyorum. Bakalım. Bakalım. Uyduk GPS'in <laughs> aklına <laughs> nereye götürürse. Hani Karslı'nın dediği gibi bindik bir alamete gidiyor kıyamete. Yan gelir yan gelmez. Bizim işte yani girdik bir yola gidiyoruz. Nereye götürürse. Burası çok güzel aslında durup. Ama bu yolda da durulmaz ki, daracık yol. Şu aşağıları çekmek ne kadar güzel. Yani çiftliklerin sınırları da belli oluyor ağaçlardan. Çoğu fence'lerin yanına ağaç dikiyor.
In 500 meters, turn left onto Hogarths Road East.
Bazen konuşmayı kesiyorum çünkü bu GPS konuşuyor. Üst üste gelmesin ki kesmeyeyim. Kesmek zorunda kalırım. Gene keseceğim yani. Eğer sesi silebilirsem sesi sileceğim.
Turn left onto Hogarths Road East.
Sesi silemezsem keserim. Ne yapacağım?
In 600 meters, you will arrive at your destination. Head northeast on Yendon Number 2 Road. Continue on Yendon Number 2 Road for 3 kilometers.
Bu GPS kafayı yedi. Niye kafayı yedi diyeceğim. 600 metreye geldin, ulaştın dedi, arkasından dedi 6 kilometre devam et. Hangi birisi doğru? Yani onun için ben şöyle bir etrafı azıcık göstereyim. Ondan sonra bir daha adresi koyayım. Yoksa bu benim gezdirip duracak aynı yerlerde.